Arkadaşlar. Bugün bir yeni vlogla karşınızdayız. Vlog derken havuz, deniz vlog. Neyse. Denizin oraya geldim ben şimdi. Ama deniz çok soğuk. Deniz çok soğuk gördüğünüz gibi. O yüzden ben girmiyorum. Zaten yeni mayo giydim üstüme. Kumlar gördüğünüz gibi hep ıslak. Ama bakın. Dur. Üst kısımlar hiç ıslak değil ama. Şimdi gideceğiz. Dedim ben de giderken bir vlog çekeyim. Falan filan filan filan. Şezlongları topluyorlar. Denize hiç kimse gelmedi. Az önce görseydiniz bayağı bir kişi vardı yani. Bu arada baştan söylüyorum. Kanalıma abone olun. Bir sıra basın. Size deniz deniz paraları göndereyim. Şurada da güvenlik var. Güvenlik mi ne deniyorsa. Ay deniz çok soğuk. Vallahi soğuk. İnanmıyorsanız gelin bakın yani benden söyleyin. Ay vallahi güzel deniz. Az önce hiç soğuk değildi ama. Durun. Denizin diğer kısmına geldim şimdi. Böyle. Sadece bacaklarım giriyor ama. Çünkü başka bir yerim girmesi istemiyorum. Diğer mayomla giremezdim bu kadar. Zaten hiçbir yerim değmiyor. Böylece girebiliyorum. Hop. Çok güzel ama deniz. Balıklar yok ama. Şimdi bizim gitmemiz lazım. Ama şimdi buralarda bir şey arıyorum ben. O yüzden eve dönerken de yolu göstereceğim size. Şimdi biz hemen eve gitmeyeceğiz. Ben bir şeyler arıyorum. Denizin içine beraber girelim mi? Ama sen girmeyeceğim. Yoksa ay üstüm başım daha.
Hmm. Şöyle bir bakıyorum. Hiçbir şey yok ama. En azından bir tane bir şey buldum. O ne biliyorsunuz? Oyuncak olarak bir tane oyuncak kova. Anca o yani. Ama işimize yarayabilir. Baş. Biliyorsunuz beş gün sonra işler tatil oluyor ve hiç kimse işe gitmiyor. İşte o zamanlar her gün denize gireceğimiz için eşyalarımı alıp size göstereyim denizi. Ama bugün çok dalga var. Normalde sabah hiç dalga yoktu. Ama dalga çok başladı. O yüzden e, ben size gösteremeyeceğim ama yine de göstermeye çalışacağım. Denizin içinde arayayım birazcık. Ama dur. Durun, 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 durun. Allah. Çok dalga var. Telefona gelmesin diye telefonu havaya kaldırıyorum. Bana da gelmesin diye uğraşıyorum. Hmm. Bakıyorum hiç yok. Neyse ben size göstermeyeceğim. Ama gider bazı yerlere giderken devamını çekeceğim. Bu arada çok deniz anası var. Deniz anasıyla balık çok var. Deniz çok güzel ama dalga çok var. Bakın geliyor. Ya gelmesin. Neyse ben devamını yolda çekerim. Allah geliyor. Şu anda gidiyoruz.
Güzeldi.
Ne?
Pizza güzeldi.
On a sweater cock back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. Ha, how you like that? You don't like that? How you like that? How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that now? Look at you, now look at me.
Kırpe.
Üç gündür kımıldayamıyor.
Gidiyoruz. Geldim geldim. Az önce bakkala gittiğimizde bunları almıştım ama gösteremedim. Bir de patlayan şeker. De emzik şeker. Bunun ismini bilmiyorum ama emzik şekerimiz böyle. Banyo yaptıktan sonra hepsini açacağım. Geldik eve. Ya çok sıkıcı değil mi evde durmak? Neyse. Ben, ben üstümü giydikten sonra sizi tekrar devam ettireceğim. Sonra da yerleri göstereceğim işte. Hadi görüşürüz. Üstümü giyindim. Biliyorsunuz bu Barbie'nin karavanını herkes almıştır yani. Ben üstümü giydim ama elbise giymedim. Çünkü zaten birazdan yemeği giyince uyuyacağız. Belki yarın kapıya çıkarım. Size gösterebilirim telefonumu. Telefonumu unutursam çekemeyeceğim için üzgünüm. Hadi unutmam yani. Hmm. Bir dakika. Ya bir şey söyleyeyim size. Çok sıkıcı olacak değil mi ya? Okullar da bitti. Biliyorsunuz ben artık birinci sınıfa başlayacağım. Biliyorsunuz Ecrin benim kuzenim oluyor. Yani kuzenimle ortaya başlayacağım. Çok güzeldi gittiğimiz plaj. Biliyorsunuz plaja gittik. Yani çok güzeldi ya. Size de gösterdim ama çıkışta. Özellikle siz de şeyde görseydiniz ben izlerken çok güzel izliyordum. Neyse. Videonun sonuna gelsek. Herkes istemiyor videonun sonuna gelmek. O yüzden ben de bitirmiyorum. Ay, ne yapalım? Bakın şimdi ne yapacağım. Cadı oldu. Bir tarafı melek, bir tarafı cadı. Şimdi bunu yapalım.
Bu da gitti. Son bu kaldı. Gözümüz nerede? Ha burada. Dur. Dur ya. Nerede? Ha burada ya. Abi dur. Bir dakika dur. Çok güzel. Yazı tahtamlı halde. Yani kırılmak üzere. Yani çöpe atmak üzere. Kırılmak üzere derken. Videonun sonuna gelsek diyorum ya. Çok sıkıldım. Videonun sonuna geldik artık. Sizle uğraşamayacağım. Hadi görüşürüz demişler. Bu arada kanalıma abone olanlara hadi görüşürüz.